Burada ben müsaade ederseniz şöyle küçük bir ekleme yapmak istiyorum. Bu heyecanların bir kısmını biz de yaşayacağız yakın zaman sonra.
Buyurun lütfen.
Şu anda kurulumu devam eden ve tamamlanmak üzere olan neredeyse Türkiye'nin en büyük temel bilim projesi Doğu Anadolu Gözlemevi Erzurum'da yükseliyor. Ee, Doğu Anadolu Gözlemevi'nin ve D A G Teleskobu'nun bizim için önemi, o da kırmızı öte bölgede çalışacak bir teleskop olacak. Türkiye'nin ilk kırmızı öte teleskobu olacak D A G Teleskobu. Tabii James Webb'in gördüğü keskinliğe ve gördüğü dalga boyu aralığının tamamını içermeyecek ama e, D A G Teleskobu ile birlikte biz de e, James Webb ile birlikte onun gördüğü bölgelere, ışıklara, o uzak kırmızı galaksilere görmeye, onları çalışmaya başlayacağız Türkiye'den ve kendi teleskopumuzla, yüzde yüz kendi teleskopumuzla. Ee, önümüzdeki yıl bununla ilgili çok daha fazla e, haber duyacağınızı tahmin ediyorum açılışla birlikte. Hatta dilerseniz önümüzdeki hafta yirmi iki yirmi beş, yirmi iki yirmi dört Temmuz'da Erzurum'da bir gökyüzü gözlem şenliği var. Halkın katılacağı, ben de orada olacağım. E, haber yapmak isterseniz D A G Teleskobu'nun son halini görüntülemek, bununla ilgili bilgileri paylaşmak isterseniz sizi orada da konuk etmek isteriz. Bekleriz oraya.
Çok güzel, çok güzel bir bilgi verdiniz. Harika bir şey. Yani bu konuyu konuşuyorken bakın Erzurum'dan da e, böyle bir şeyin çıkıyor olması e, gerçekten beni şu anda çok çok heyecanlandırdı.
Evet.
Şimdi peki bunun özelliklerini biraz da ondan bahsedelim. Kırmızı ötesi olması demek e, en uzaktakileri ve en sönükleri görebilir anlamına mı geliyor James Webb gibi?
Evet. Evet ama tabii ki biz dünyadan konuştuğu teleskop olduğumuz için atmosferin etkilerine maruz kalacağız. Bunları aşmak için de yine Türkiye'de yerli bir teknolojiyle, yani Işık Üniversitesi'nde gerçekleştirilmiş bir tasarımla e, Türk bilim insanları ve mühendisler tarafından adaptif optik denilen bir e, optik sistemi de beraber kullanacak ve atmosfer etkilerini arındırmaya çalışacak. Ama tabii ki yine de hiçbir şey uzaydaki gibi olamaz. Ama e, bizim D A G teleskobunun Hubble Uzay Teleskobu'ndan yedi kat daha keskin görüntü elde edeceği konusunda simülasyonlarımız bize bunu gösteriyor. Onu söyleyebilirim. Ama James Webb çok daha büyük bir teleskop, altı buçuk metre ve uzayda. O yüzden onunla tabii yarışamayız ama onunla belki koordineli, onunla paslaşarak ya da onun yaptığı bazı şeylerin devam gözlemlerini yapma şansımız olacak.
Tabii.
Bizi heyecanlandıran kısmı teleskop dört metre çapında. Büyük bir teleskop aslında. Tabii dünya ölçeğinde çok daha büyük teleskoplar var ama onlar birçok ülkenin birlikte yaptığı teleskoplar. Milyar euro mertebelerinde bütçeleri olan teleskoplar. Bizim onlara göre daha mütevazi ama teknolojimiz bütün o çok büyük teleskoplarla, on metrelik, kırk metrelik teleskoplarla aynı teknolojiye sahip olacak bizim teleskopumuzda. Dolayısıyla teknoloji açısından aynı lige sahip gireceğiz ve e, Türk astronomlar için büyük bir e, adım olacak, büyük bir e, bir yükselme olacak seviyede özel.
Müthiş. Müthiş. Bu fikir ne zaman ortaya atıldı? Şu an çalışma hangi aşamada ve e, ne zaman öngörülüyor acaba çıkması?
Harika. Çok teşekkürler. Bir grup e, astronom tarafından, özellikle proje yürütücüsü Atatürk Üniversitesi'nden Profesör Doktor Cahit Yeşilyaprak hocamız ve birkaç hocamızın daha böyle e, öngörülü bir şekilde iki bin sekizlerde bu fikir ortaya atıldı. iki bin on iki bin on birde projelendirdi. O zamanlar Devlet Planlama Teşkilatı'ydı. D P T buna bir e, destek verdi. Önce bir e, etüt proje oldu. Sonra biz hazırlığımızı yaptık, daha da detaylı bir sunum yaptık ve iki bin on birden sonra da proje asıl proje olarak kabul edildi. Bugün de e, Strateji ve Bütçe Başkanlığı bünyesinde himayesinde devam ediyor çalışmalarına. E, on yılı geçti tabii ki kurulum süreci. E, ama şu anda tamamlanma aşamasında pandemi bizi de çok etkiledi.
Hı hı.
E, çünkü yurt dışından uzmanlar geliyorlar, onlar gelemediler, çalışamadılar. İtalyanlar, Belçikalılar, bir sürü mühendisler geliyorlar, çalışıyorlar. E, şu anda bu yaz büyük ölçüde e, bütün eksiklerin tamamlanmasını ümit ediyoruz. Bir ihtimal yıl sonuna doğru, eğer uzama olursa da, e, aksaklık olursa da iki bin yirmi üç içerisinde, ki bizim için çok önemli bir yıl olacak, iki bin yirmi üç içerisinde ilk ışığını alması, çalışmaya başlamasını bekliyoruz.
Yani gerçekten çok güzel bir haber. Siz de ekibin içindesiniz. Hep bir bekliyoruz, yapıyoruz diye konuşuyorsunuz.
Evet, evet.
Ekibin içindesiniz.
Evet, ben de, evet.
Sizi de buradan tebrik ediyorum şimdiden o zaman. Ee, bir aksilik çıkmaz umarım. Benim ilgim tamamen şu an James Webb'ten bizim yerli teleskopumuza kaydı.
<laughs>
Onu ne kadar uzağa gidebilir o? Ee, ne, ha, nasıl bir yörüngeye yerleşebilir?
O da bizim, o bizim dünya konum, dünyada şu anda Erzurum'da aslında dünyadaki en yüksek üçüncü gözlemevi olacak.
Yok, çıktığı zaman. He.
Yok, D A G teleskopumuz uzaya giden teleskop değil, dünyada bulunuyor. Erzurum'da Karakaya Tepelerinde üç bin yüz elli metre yükseklikte bir gözlemevi burası.
Tamam.
E, dünyanın en yüksek üçüncü gözlemevi ünvanına sahip olacak. E, onun ne kadar uzaklığa gidebileceği söylemek çok zor ama James Webb'in gördüğü bu e, galaksi kümesi gibi kümeleri çok rahat gözleyeceğiz. Ama o çok uzaktaki on milyar, on üç milyar ışık yılı uzaklıktaki o kırmızı sönük küçücük galaksileri görmek bizi biraz zorlayacaktır. E, ama onun dışında yapabileceğimiz çok fazla şey var. E, biz de çok önemli keşifler yapabiliriz.
Evet.
Bizim teleskopumuzun bir özelliği de başlangıçta koronograf adı verilen bir e, özel bir yine optik cihaza sahip olacak. Bununla öte gezegenlerin görüntülenmesi, doğrudan görüntülenmesi söz konusu olacak. Biz atmosferlerini çalışamayacağız belki ama onların varlıklarını tespit edebileceğiz. Dolayısıyla birçok öte gezegenin varlığını ya da belki de var olduğu sanılanların da olmadığını ortaya koyabileceğiz. E, teleskopun böyle bir e, öne çıkan tarafı da olacak ileriki ilk yıllarında.
Ee, peki az önce daha çok güzel bir şey söylediniz. Aslında hani bizim de amacımız James Webb'ten hani daha iyisini yapıp onunla yarışmak değil. Amaç e, beraber hep birlikte bizim sağlayamadığımızı aynen tamamlayıcı olmak ve e, insanlık için belki de e, bizlere ışık tutacak, önümüzdeki yıllarda bizlere yardım edecek, e, bilmediklerimizi gösterecek e, bir şeyler yapmak, keşifler yapmak e, gerçekten çok çok güzel.
Tamamlayıcı olmak, evet.
Şimdi